Abi Kamil abla. Senle Üsmen abinin evliliğini kıskanıyorum valla. Çok iyisiniz. Allah nazarlardan saklasın. Sağ ol be Necmiye. Sen de mutlu olursun inşallah. Pek düzelecek gibi değil ya. Neyse. Ee, Üsmen abi nerededir? Odada namaz kılar. Allah kabul etsin. Her namazdan sonra benim için dua eder. Beni çok sever. Allah nazardan saklasın.
Efendim kalabalık bir ortamda, kalabalık bir yerde bir yakınınızı kaybederseniz ne yaparsınız? Tabii ki danışmaya gidersiniz. Keşke Güneydoğulu hemşerim de danışmasaydı. İzleyelim.
Dede? Cahit dede? Dede? Cahit dede? Dede? Kardeş, kurban olam.
He.
Burada bastonlu ihtiyar birini gördün.
Yok kardeş, görmemiş.
Ya aa, buraya bırakmıştım. Her gittim geldim görmedim. Ne oldu bilmiyorum nerede.
Ha, o zaman kardeş bak şurada danışma var. Oraya git sor, onlar sana yardımcı olur.
Sağ olasın, sağ olasın.
Hadi bak.
Selamun aleyküm dayı.
Ve aleykümselam, buyur.
Dayı ben dedemi kaybettim dayı.
Vah vah, vallahi çok üzüldüm, başın sağ olsun.
Öyle değil dayı.
Ya nasıl?
Ee, koridora bırakmıştım. Helaya gittim geldim. Yok kayboldu. Bana yardım etsen diyorum.
Ya edemedim, dedenin adı nedir?
Ee, Cahit Yıldız.
Cahit Yıldız, peki nasıl bir heriftir?
Ee, yetmiş yaşında e, ihtiyar bastonlu ama işitme engellidir ha.
He, işitme engellidir. Dur bakayım bir anons edelim.
Ha, işitme engellidir.
Deneme, ses kontrol, ses kontrol. İşitme engelli Cahit Yıldız. İşitme engelli Cahit Yıldız. Danışmadan beklenirsiniz. Acele gelersiniz. Merak etme, birazdan burada olur.
<laughs> Sağ olasın. Eyvallah.
Evet çocuklar, bugünkü dersimizde Türkiye'deki madenler konusunu işledik. Bakalım anladınız mı? Sözlü yapacağım. Sen söyle bakalım Cemal, Türkiye'de en çok demir madeni nerede çıkmaktadır?
Sivas bölgesinde çıkmaktadır ve orada demir fabrikası vardır.
Aferin, otur. Peki sen söyle, mermer en çok nerede bulunmaktadır?
Merdivende ve hamamlarda bulunmaktadır öğretmenim.
E, o da doğru, otur.
Efendim insanoğlu yıllar boyu genç kalmanın hep yollarını aramıştır. Bununla ilgili çe- çeşitli e, efsaneler de vardır. Peki siz genç kalmanın efsaneleri vardır da fıkrası yok mudur? İzleyelim.
Buyur uşağım, kimi aradın?
La Fadime beni tanıyamadın.
Kusura bakma yavrum, ben seni tanıyamadım.
La nasıl çıkaramadım ben temelim temel.
La Temel, ne oldu sana böyle?
Fadime arkadaşım bir tanesi gençlik suyunu bulmuş, tamam mı? Ondan bir bardak içtim, aha ha bu halıma geldim.
Uuu ya deme, ya ver bana adresini çabuk, nerede duruyorsun?
Yo yo sen zahmet etme. Ben şimdi hemen koşar bir adıma gelirim, tamam mı?
Tamam, ha şimdi gel, bekliyorum seni.
Tamam bekle. <laughs>
Oo, bu ne du yahu? Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili Fadime, dayanamadım, üç bardak daha içtim, bu hale geldim. İmza Temel. Uy Allah seni ne etmesin. La ben bu yaştan sonra nasıl bakacağım sana?
Bütün söylediklerini aynen yaptım Temel emici.
Aferin uşağım. Al şunu. Başka türlü zaten Fadime'den kurtulamazdım. Artık rahat rahat birlikte olabiliriz sevgilim. Benim gerçek gençlik iksirim sensin da. Hadi gidelim.
Ya doktor bacı, bir dakika bize baksana. Şu genel cerrahi üç yüz on altı numaralı oda neresi bize bir söylesene ya.
Asansöre binip dördüncü kata çıkacaksınız.
He.
Ne, ne, ne asansör?
Asansörle asansör. O ne ki?
O ne ki?
Şuradaki demir kapılı şeydir. Ona binip dördüncü kata basın.
Allah razı olsun. Budur. He. Maho sen de gördün.
Gördüm.
Ula ben memlekete gidiyorum.
Lan lan, niye ki?
Karım Nazike'yi getireceğim, asansöre bindireceğim.
Efendim e, eski Türk filmlerinde yanlış anlamalardan dolayı sevgililer bir türlü bir araya gelemez. Yanlış anlaşılma olayı da e, filmin en büyük hikayesidir. İşte yanlış anlaşılmayla alakalı bir fıkra. Beraber izleyelim.
Ya bizim hanım kaçta gelecek ki acaba? Ya bir arayayım şunu.
Alo?
Alo, kızım benim be ya. Hanımının telefonu ver.
E, bir saniye beyefendi. Alo?
Alo, ne oldu be kızım? Yok mudur hanım?
E, şey nasıl söylesem ki beyefendi?
Ne oldu be kızım?
Hanımefendi yatak odasında bir adamla beraber.
Ne? Hem de benim evimde be ya. Bak şimdi kızım, git şimdi benim çalışma odama. Masadaki silahımı al. Vur ikisini de be ya.
E, ben böyle bir şey nasıl yaparım beyefendi?
Yapacaksın be ya. E, sana servetimden, ya servetimin yarısını vereceğim be ya. Hadi git vur ikisini de.
Tamam. Vurdum beyefendi. Sonra da silah havuza attım.
Havuzu mı? Ne havuzu?
E ne demek ne havuzu? Evin önündeki yüzme havuzu.
İyi de bizim evin önünde havuz mavuz yok ki.
Merhaba Macit.
K k k k k karıcığım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.